Başakşehir, Fenerbahçe'yi Kadıköy'de bir sıfır yendikleri maçta Emre Belözoğlu'nun verdiği taktiklerin videosunu paylaştı. Berkay'ın attığı golün kurgusunun Emre Belözoğlu tarafından nasıl hazırlandığı ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin kendi evinde Başakşehir'e bir sıfır mağlup olduğu karşılaşmada duygusal anlar yaşandı. Sarı lacivertlilerin efsanesi Emre Belözoğlu atılan golden sonra sevinç yaşayamadı. O görüntü kadar Başakşehir'in yaptığı paylaşımda dikkat çekti. Başakşehir'den paylaşılan videoda Fenerbahçe'ye atılan golün nasıl işlendiği gösterildi. Paylaşımda teknik direktörümüz Emre Belözoğlu söylüyor, berkay özcan sonuçlandırıyor ifadesi yer aldı.
Berkay, nereye atıyorsun?
To Leo in the beginning of the game,
Şu bölgeye.
and then the given given zones.
Nasser'e. Tekrar ediyorum Berkay.
I'm repeating once again in the beginning of the game.
Leo. Leo Nasser buraya bak. Bu alana.
This is the given zone between these two players.
Bu ikisinin arasına.
Bir kez daha Çadli. Çadli içeriye baktı. Berkay'a doğru gönderdi. Berkay kurtarmaya çalıştı. Berkay kaleye doğru, top ağlarda gol Berkay. Berkay top ağlara gönderiyor. altmış birinci dakika. Berkay Özcan top ağlara gönderdi. Kadıköy'de Medipol Başakşehir bir sıfır önde.